Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber tavuk videosu çekeceğiz.
Tavuk
Burayı e, e, ilk önce e, beyaz beyazın olduğu yerde duruyor mu beyaz, bir bakak.
Hayır, orada durmuyor, ben baktım. Ben, hayır hayır orada durmuyor. Ben gördüm orada durmuyor.
Nereye gitti? Ne gördün en son? Yok lan, kaçma kaçma.
En son
Onlar bir şey yapmıyor.
ah, başlatıyorum dere.
Tamam.
Battım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi de
Şimdi tavuğu yakalıyoruz. Şu an tavuğu ara arıyoruz.
şimdi tavuk, şimdi tavuğu arıyoruz. Bulduğumuz zaman yakalayacağız. İnşallah.
Lan oğlum oraya gitme gitme. Orada dayım yılan öldürdü.
Arkadaşlar şu anda videomun sesi, sesi iki dakikada kesilmesi gerekiyor. Çünkü çünkü bir tane olay oldu. Bay bay.
Ne olayı lan? Ya, kapattın, aç.
Evet, bir önce tavuk videosu çekeceğiz diye e, dersimde. O tavuk o tavuk kümeste mi diye bakacağız.
Sen baksana.
Ben niye tek başıma bakıyorum?
Ben bu kapının önü. Bak buradayım. Bak ben buradayım.
Ben niye orada duracağım?
Çünkü kaçarsa şey ben yakalayacağım ya.
Hayır. Ah, ah, ben, ben yakalayacağım ya tavuğu.
Arkadaşlar maalesef kapatıp geri açmam gerek. Annem gel iğne vurdurmaya gitti. Onları arayacağım vardı mı diye. Haydi görüşürüz. Sonradan videoyu açacağım. Haydi görüşürüz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Haydi bay bay. Bir de bildirimleri açın. Arkadaşlar şimdi o tavuğu yakalı.
Ar
Haydi öbür seriye de şey yapacağız. Köy gezdirme videosu yapacağız yarın.
ar
Sabırsızla sabırsızla kan, kan bekliyorum. Siz nerede yaşıyorsunuz? Kanala yazın. Haydi. Şimdi kümese gidiyoruz.
arkadaşlar şu an şu an tavuk
Kümese gidiyoruz.
kümese gidiyoruz. Aa, tavuğumuza bakıyoruz. Evet arkadaşlar, tavuk bulundu. Şu an
Bak buradalar. Alsana lan, al.
arkadaşlar şu anda iki dakika videoyu kapatmak zorundayım. Tavuğu yakalayınca yine deri taşımış olabilir.
Arkadaşlar kanala, kanala abone olmayı ve like atmayı